Koç, Aries burcunun mitolojik hikayesi. Kral, üvey anneleri Ino'nun talimatıyla çocukları Helle ve Frixos'u kurban etmek için yakınlarda bulunan bir dağa götürür. Bu arada, olan biten her şeyi öz anneleri Nepeli cennetten seyreder ve koruyucu tanrı Hermes'ten, çocuklarını koruması için altın postlu bir koç yollamasını diler. Kral tam çocuklarını kurban etmeye hazırlanırken, altın postlu koç, Aries, çocukları almaya gelir. Çocuklar koçun sırtına binerler. Koç onları uçarak Asya'ya doğru götürür. Yolculuk esnasında bugünkü Çanakkale Boğazı üzerinden geçerken, küçük kız Helle dengesini kaybedip, koçun üzerinden denize düşer. Bu olaydan sonra Yunan mitolojisinde antik dönemde Çanakkale Boğazı, Helle Denizi anlamına gelen Hellespont olarak isimlendirilir. Koç Asya'da bir dağa varır, erkek çocuk Frixos kurtulur. Koçu minnettarlık için kurban ederler ve Kral Zeus, koçu gökyüzüne gönderir. Böylece koç takım yıldızı oluşur. Altın postu da meyvelerle dolu bir bahçeye asarlar.